Oha arkadaşlar, Squid Game bebeğini görüyor musunuz? Arkadaşlar şunun tipine bakın, ne kadar korkunç. Arkadaşlar oğlum beni nasıl buldun sen arkadaşlar, şu tipine bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat gece üçte Squid Game bebeği evime geldi. Evet arkadaşlar, Squid Game bebeği bana yine WhatsApp'tan böyle bir mesaj yazmış ve evime gelmiş. Bugün arkadaşlar gece üçte Squid Game bebeğini evin içinde arayacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Bu arada yorumlara herkes Squid Game yazsın. Squid Game yazan herkese kalp atıyorum. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Squid Game bebeği bana WhatsApp'tan böyle bir mesaj yazmış. Onur senin evindeyim ve seni öldürmeye geldim yazmış. Nasıl evime girdin? Nasıl evime girdin? Arkadaşlar ben bunun eve girdiğini de inanmıyorum bu arada. Bu arada gördüğünüz gibi Squid Game bebeği. Bakın fotoğrafına da bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Squid Game bebeği. Evet, nasıl evime girdin yazdım. Bakalım şimdi yazıyor. Acaba evime cidden geldi mi yoksa gelmedi mi bilmiyorum. Bakalım şöyle bir soru işareti atacağım arkadaşlar. Herhalde bu bize yalan söylüyor. Gelmedi bence arkadaşlar evimize. Evet, şu an onun yazmasını bekliyoruz bakalım. Kanıt at bana, kanıt at bana. Girerim, ben sana söylemiştim her özelliğim var diye. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Squid Game bebeği görünmez falan da oluyor. Yani o yüzden bunun her özelliği var. Atayım yazdı. Arkadaşlar bize bir kanıt atacak. At lan hadi, at lan hadi, at lan. Oha arkadaşlar şuna bakın, bu harbiden evime gelmiş. Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar Squid Game bebeği harbiden evime gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi bu Squid Game bebeği evime gelmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Herhangi bir odanın içinde duruyor şu anda. Oğlum bu bildiğiniz Squid Game bebeği arkadaşlar. Bakın o Squid Game filmindeki Squid Game bebeği evime gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oha sen eve nasıl girdin? Oha sen eve nasıl girdin? Nasıl girdin? Nasıl girdin? Ve evimi nereden biliyorsun? Evimi, evimi nereden biliyorsun? Arkadaşlar bu büyük ihtimal beni her gün takip ediyor. Yani normalde benim evimi bilemez Squid Game bebeği. Ama gördüğünüz gibi beni takip edip evimi bulmuş. Ve gördüğünüz gibi de evime gelmiş arkadaşlar. Bakın şöyle biraz daha yaklaştırıyorum size, gördünüz mü? Bakın bu bildiğiniz Squid Game bebeği. Squid Game dizisindeki Squid Game'in bebeği arkadaşlar. Ve bu resmen şu an evime gelmiş. Fazla bağırmayacağım. Çünkü sesimi her an duyabilir ve bu odaya gelebilir arkadaşlar. Onur korkmuş gibisin. Sanki söylediklerime kulak vermiyordun. İnanmış, inanmış oldun bana, artık öleceksin. Neden beni öldürmeye geliyorsun? Neden beni öldürmeye geliyorsun? Öldürmeye geliyorsun. Arkadaşlar evin içine gelmiş ve beni öldürmeye geldi. Ne yapacağız bilmiyorum. Acilen bundan kurtulmamız lazım bizim. Evet, neden acaba bizi öldürmeye geldi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Her, herhalde biz evin içinde gizli kameralar koyup bunu video kaydına aldık ki arkadaşlar. Bu herhalde onu izlemiş ve sinirlenmiş bir. Seninle oyunlar oynadık. Sana şans da verdim ama sen kaybettin. Arkadaşlar biz bununla kırmızı ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu oynamıştık. Evet, oyunu kaybettim. Kaybettim. Ama beni öldürme lütfen. Öldürme lütfen. Arkadaşlar beni harbiden öldürmeye geldi bu. Bu yüzden öleceksin yazdı. Arkadaşlar bizi öldürmeye geldi ve bakın fotoğrafta da gördüğünüz gibi bu evime gelmiş cidden.
Zaten arkadaşlar biz evin içini de arayacağız birazdan. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Evet, seni neden öldürmeyeyim? Neden? Ben sana bir şey yapmadım. Ben sana bir şey yapmadım. Sadece Squid Game oyununu kaybettim arkadaşlar. Squid Game, Squid Game oyununu kaybettim. Oyununu kaybettim. Ama oyunu kaybettin yalnız arkadaşlar. Dizide de bildiğiniz gibi Squid Game oyununu kaybedenleri öldürüyorlardı. Ve biz de oyunu kaybettiğimiz için geçenki videomuzda bizi de öldürmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Ama biz asla ölmeyeceğiz arkadaşlar. Benim olayım bu zaten. Tamam ama beni öldürme. Tamam ama beni öldürme lütfen. Arkadaşlar bu Squid Game bebeği cidden bizi öldürmeye geliyor. Biz en iyisi evin içinden kaçacağız arkadaşlar. Başka bir çaremiz yok. Kaçmaktan başka bir çaremiz yok. O yüzden ben oyunu yönetirim. Kazanan ve kaybedeni ayırmak için seni öldürmem gerekiyor. Bir kez daha oyun oynayalım mı? Oynayalım mı? Son şans ver bana. Son şans ver bana. Arkadaşlar son kez Squid Game oyununu oynayacağız. Bakalım son, son şansımızı kullanacağız. Eğer Squid Game oyununu oynayıp kazanırsak bizi öldürmeyecek. Ama bakalım kaybedersek yine bizi öldürecek. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz kaybedersek de kaçacağız arkadaşlar bu evden. Yapacak bir şey yok. Elimde bıçak var. İkinci şans hak ettiğini düşünmüyorum. Öleceksin. Tamam. Tamam. O zaman o zaman ben evden kaçıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi evden kaçmaya çalışacağız. Yoksa bu beni öldürecek gördüğünüz gibi Squid Game bebeği. Bakın eve gelmiş. Gör, görüyor musunuz? Fotoğrafa bakın. Bakın fotoğrafa bakın arkadaşlar. Evin içine gelmiş. Yani bu kesinlikle bizi öldürecek. Arkadaşlar yazdığına bakın. Kaçsan da seni bulurum yazmış. Arkadaşlar bu beni nasıl bulacak bilmiyorum ki. Beni takip mi edecek? Beni takip mi edeceksin? Edeceksin. Edeceksin yazdım şöyle. Arkadaşlar ben seni her gün takip ediyorum yazdı. Ve bize bir video attı. Şimdi de video açacağım bakın. Arkadaşlar Squid Game bebeği şimdi bize bir video attı. O zaman videoyu açıyoruz, hadi bakalım.
Merhaba, ben Squid Game'deki bebek, lanetli bebek. Seni en yakın zamanda evine gelip öldüreceğim Onur.
Arkadaşlar lanetli bebek buymuş.
Aa!
Videoya bakın. Videoyu tekrardan açıyorum. Bakın şimdi bize attığı videoyu tekrardan açıyorum bakın.
Merhaba, ben Squid Game'deki bebek, lanetli bebek. Seni en yakın zamanda evine gelip öldüreceğim Onur.
Bittik biz arkadaşlar. Bu neler diyor? Bu neler diyor? Tamam ben şimdi ben şimdi evden kaçıyorum. Beni de bulamazsın. Beni de bulamazsın zaten. Beni de bulamazsın zaten.
Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi Squid Game bebeğini de şöyle engelliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben video kaydını kapatacağım ve bu evden kaçma yolunu bulacağım ve kaçtıktan sonra başka bir yerde video kaydını başlatacağım. Siz zaten o başka bir yerde video kaydetmiş olduğum videoyu göreceksiniz. O zaman şimdi evden kaçma vakti. Evet arkadaşlar, şu anda Squid Game bebeğinin bana atmış olduğu konuma geldim. Arkadaşlar şöyle bir evin içine girdim, bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir evin içine girdim arkadaşlar. Şimdi burada Squid Game bebeğini bekleyeceğim. Biliyorsunuz ki WhatsApp'tan konuşmuştuk. Benim evime gelecekti ve ben de evden kaçtım, buraya geldim arkadaşlar. Bakalım Squid Game bebeği her an gelebilir, şu an bekliyorum arkadaşlar. Şöyle şuralara doğru şöyle gizli bir duvarın, şöyle gizli bir duvarın arkasına geçtim arkadaşlar ve şurada gördüğünüz gibi güvenlik kameraları var. Bakın görüyor musunuz güvenlik kameralarını? Arkadaşlar burada bir sürü bir sürü güvenlik kamerası var gördüğünüz gibi. Şu an böyle bir yerin içine geldim. Bakalım arkadaşlar Squid Game bebeği her an... Oha! Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar? Squid Game bebeği geldi herhalde. Bu sesler ne lan? Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuz değil mi? Squid Game bebeği geldi herhalde, bilmiyorum. Şu an gizli şöyle bir çıkar çıkaracağım kafamı. Yani her an, her an her yerde olabilir arkadaşlar. Şuralara, şu dışarıya falan bir bakayım. Şu dışarıdan falan da gelebilir arkadaşlar bu Squid Game bebeği. Her an her yerde olabilir arkadaşlar bu Squid Game bebeği. Bak bak bak. Sesleri duyuyor musunuz? Bakın bakın, sesleri duydunuz mu arkadaşlar? Squid Game bebeğinin sesleri geliyor. Bir dakika bakacağım arkadaşlar. Oha lan, Squid Game bebeği bu. Beni bulmuş arkadaşlar, şuna bakın. Oha arkadaşlar, Squid Game bebeğini görüyor musunuz? Arkadaşlar şunun tipine bakın, ne kadar korkunç. Arkadaşlar oğlum beni nasıl buldun sen arkadaşlar, şu tipine bakın. Arkadaşlar bu Squid Game bebeğinden acilen kurtulmam lazım benim. Nasıl geldi buraya? Bakıyor, bakayım bir tekrar orada mı acaba? Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Bakayım orada mı? Yok, orada yok. Orada kimse gözükmüyor lan. Nereye gitti bu Squid Game bebeği? Nerede lan bu? Arkadaşlar acaba şuradaki gizli geçide mi girdi? Bakın şurada bir gizli geçit var arkadaşlar. Bu gizli geçit nereye gidiyor bilmiyorum ama Squid Game bebeği buradan da gelmiş olabilir. Bakın şöyle bir gizli geçit var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu gizli geçide girelim mi bilmiyorum ama şöyle bir inelim arkadaşlar. Bence gizli geçit var burada. Şu gizli geçide bir inelim bakalım. Şu an gizli geçide girdim arkadaşlar. Şurada ışık var. Oha, bu ne? Burası neresi arkadaşlar? Bu nere? Lan ışıklar gidiyor. Işıklar gitti. Lan ışıklar gitti. Arkadaşlar orada bir gizli geçit buldum. Gördüğünüz gibi gizli geçidin içine girdik hatta. İsterseniz bir daha o gizli geçide bakalım. Belki Squid Game bebeği o gizli geçidin içine inmiş olabilir arkadaşlar. Ben şöyle biraz yaklaşayım ama her an arkadaşlar orada olabilir. Çünkü zaten daha yeni biz burada gördük Squid Game bebeğini. O yüzden şimdi aşağı kata inmiş olabilir, hemen bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Squid Game bebeğinin gizli geçidine gireceğiz. Bakın arkadaşlar burada gizli geçit var. Şimdi gizli geçide giriyoruz ve bakalım Squid Game bebeği orada mı? Hadi inelim. Evet şöyle iniyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Şöyle iniyorum arkadaşlar, gizli geçide indim. Bakın arkadaşlar, ışıkları açacağım şimdi. Oo arkadaşlar görüyor musunuz Squid Game bebeğini? Gizli geçitte bulduk arkadaşlar. Squid Game bebeğini gizli geçitte bulduk. Şuna bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar Squid Game bebeğini? Şuna bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Squid Game bebeği gizli geçitte bulduk arkadaşlar. Yani benim halen peşimde şu anda. Benim peşimi bırakmıyor arkadaşlar. Ben nereye gidersem gideyim bu Squid Game bebeği benim peşimden geliyor. Şimdi böyle bir yere saklandım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gizli geçitte Squid Game bebeğini bulduk. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben hemen kaydı kapatıp buradan gideceğim. Çünkü Squid Game bebeği halen benim peşimde. Bu Squid Game bebeğinden bu Squid Game bebeğinden acilen kurtulmam lazım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.